Abi hiç karda yürürken böyle zorlandığın, düştüğün falan oldu mu?
Başına komik bir şey geldi mi?
Ortaokuldayken evet düşmüşümdür. Yani düştüm daha doğrusu.
Düşmüşümdür.
<laughs> İzmir'deyken böyle ortaokul, evet İzmir'de işte.
İzmir'de hem de. Kar yağar mıydı o zaman çok?
İzmir'e ara sıra yağıyor on on beş yılda bir.
Ya adamı da tam yağardı herhalde.
Evet. İstanbul'daki gibi bir böyle bir yağmıştı.
Düşmüştüm diyorsun.
Önce buz üstüne böyle aynı şekilde olmuştu ve düşmüştüm. Yine bugün e, yok pardon ya dün de düşüyordum işte otoparka giderken.
İşte internette izlenme rekorları kıran tabii komik görüntüleri hep beraber bir izleyelim.
Öyle çok düşen vardır ama.
O düşenleri bir görün bak.
Sonrasında buradayız yine. Buyurun.
Böyle komik videoları.
Evet, kış aylarında
Çok fenalar. Bakın bakın yemeğimizin
dikkat ediyoruz.